İçin sevgili izleyicimiz neler kullandık? iki adet tavuk butumuz, bir adet narımız, ondan sonra bir adet kuru soğanımız, üç diş sarımsağımız, üç adet biberimiz, iki adet domatesimiz, bir çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, kekiğimiz, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya isterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. iki adet tavuk butumuz, bir adet narımız, bir adet kuru soğanımız, üç diş sarımsağımız, üç adet biberimiz, ondan sonra iki adet domatesimiz, bir çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, kekiğimiz, yeteri kadar yağımızı kullandık. Önce butumuzu güzelce bir doğradık. Doğradıktan sonra tenceremize yağımızı ilave ettik. Butlarımızı içine ilave ediyoruz. İyice bir kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sırasıyla sarımsağımızı, soğanımızı ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Ondan sonra biberimizi ilave ettik. Ondan sonra domatesimizi, ondan sonra baharatlarımızı ilave ettik. Baharatla beraber tekrardan güzelce bir şekilde bir on on beş dakika bir kavuruyoruz. Ondan sonra narlarımızı içine döküyoruz. Narla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Narla beraber karıştırdıktan sonra tekrardan bir on dakika bir pişiriyoruz. on dakika iyice bir pişme, piştikten sonra o biraz bir toparlanıyor. Güzelce bir şekilde bir ayarlanıyor. İyice bir piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Ve sunum yaparken, yani sunum yapacağımız tabağımıza koyduktan sonra üzerini narla beraber süslüyoruz ve süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Devam edelim diğer listemizi almaya.